Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günü'ne hoş geldiniz. Bu kanalı açtığımız zaman ilk oynadığımız oyunlardan biri olan Pizza'da Pizza mıydı? Neydi? Pizza ve Pizza, öyle bir oyun vardı arkadaşlar. Yani pizzacı olmuştuk. Birazcık bu işlere bırakmıştık. Başka işlere yönelmiştik. Bugün yine pizzacı dükkanımızı açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Dördüncü gündeyiz. Aa, gülüm girer girmez bir haber var. Sadece pizza üzerinde bir haber kanalı kurmak çok mu iyimserlik? Ne diyorsun ya? Bir başka haberimizde malzeme festivalimiz yeni bir altın pizzeria çağını beraberinde getiriyor. Buradan yorumlarda herkes pizza sevip sevmediğini yazsın arkadaşlar. Bugün yarı yarıya günü. Battık anasını satayım.
Tam da bugüne mi denk geldik gerçekten biz gele gele?
Vallahi ya, bütün pizzacılar cemiyeti toplandı. Pizzaları yarı fiyatına satıyor arkadaşlar. İyi pizza, güzel pizza. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Dükkanın ilk günü. Hiç param yok ama bana biraz pizza ikram eder, sana bu özel hediyeyi verebilirim. Yani güzel kızım, daha uzun süre sonra dükkanı yeni açmışız. Bari üç beş bir şey ateşte. Şurada tip kutumuz var arkadaşlar, kameramı bir düzelteyim. Bak güzel kızım, burada kavanozumuz var. Şu kavanozun içerisine üç beş bir şey ateşle, ben sana pizza yapacağım, tamam mı? Yok Ayşo istemedi.
Bedavaya yap yavrum. Parası yokmuş kızcağızın.
Vallahi ya. E, bu ne şimdi? Bunu geç. Nasıl bir pizza istiyor?
Yap işte bol malzemeli bir şey.
Hadi bakalım, yine iyisin yavrucuğum. Şöyle arkadaşlar, pizzamızın tabanına köyden getirmiş olduğumuz domates salçasını sürüyoruz. Şu peynir de herhalde değil mi? Evet. Bol bol koyalım arkadaşlar. Garibandır, günahtır. Sucuk ama pahalı olduğu için sucuğu az koydum. Bu ne şu?
Bu da sosis mi mısır mı ne bu bilmiyorum. Mantar mı? Benzemiyor.
Et herhalde bu ya. Etli pizza arkadaşlar. Fırınımızı yolladık. Şuna bastığımız zaman ne oluyor? Hızlandırıyor mu olayı? Evet, yüz yirmi saniyede geçici süre hızlandırma veriyor.
Bu arada etli demeye bin şahit istiyor. iki üç tane koydun üstüne.
Ayşe'cim belki vejeteryandır kızcağız.
Kız hediye verecek oldu. Ya güzel bir hediye verirse?
Pizzamızı kestik. Kutulamayı nerede yapıyoruz? Burada. Tamam, al yavrucuğum, pizzan hazır. Ah, bu senin için. Aa, bahşiş attı lan.
Param yok demişti.
Vallahi bugün daha sulamadım diyor. Sen sular mısın? Yok, çiçek verdi reis bu bize herhalde.
He, güzel lan baksana.
Her gün sulamayı ihmal etme, sonra tekrar uğrayacağım diyor.
Aferin lan kız. Zaten kafasından da belli.
Tabletimize ne gelmiş? Başarı puanları gelmiş. Kabul et, kabul et. Bedava elmasları dızladık arkadaşlar. Aha geldi zırtapoz. Yarı sucuklu yarı sosisli pizza yapabilir misin? Peynir olmasın ama. Tamamdır efendim, buyurun. Şöyle pizzamızı açtık.
Demek ki o sosismiş.
Olabilir. Domates sosu için bir şey demedi. Peynir olmasın dedi. Yarı sucuklu yarı sosisli dedi, değil mi? Tamam.
Aynen aşkım ama yarısını sucuklu yapsaydın yarısını sosisli.
Tamamdır. Şöyle doldurduk. Fırına yolladık. Ama çok yavaş bu fırında be. Ben bunu hızlandıracağım ha.
Zaten yedi lira hızlandır.
Alalım tezgahımıza. Gülüm belki şu elmaslar işe yarar diye hızlandırmıyorum ama.
Biraz daha böyle devam ederse tadımız kaçacak. Beyefendi buyurun, bir daha bekleriz. Sanki birazcık daha iyi olabilirmiş. Nasıl bir şey bekliyordunuz? Bir pizzada aradığınız özellik ne olabilir? Bir yarı sucuklu kepçe kulak, harbiden babası küçükken kafasına çok vurmuş.
Aa, kepçe kulak abim geldi.
Bir de yarı sosisli pizza lütfen. Bu da aynısını istiyor arkadaşlar.
Bizim birazcık malzeme almamız lazım. Nerede bizim mısırımız, mantarımız?
Ama bu peynir olup olmadığını belirtmediniz. Koymalı mıyız sence?
Koymalısın.
Ama yarı sucuklu yarı sosisli diyor.
Lan ne kadar sucuk koydun batacağız.
Vallahi ya birazcık bonkör davranıyorum.
Birazcık mı?
Yani şu peynir eklemedim, inşallah kızmaz.
Vallahi kızmaz. Bu sucukları görünce kızmaz, bir daha gelir.
Arkadaşlar bizim müessesemizde cimrilik yok. Tamamıyla bizim bonkörlüğümüz sayesinde karnınız doymadan kalkmayacaksınız burada. Peynirli olması gerekmiyor muydu? Peynirli istiyoruz. Para vermedi. Param zıkkım olsun.
Vermedi.
Selam peynirli, yarısı sucuklu, iki kere fırından geçir. Bak bu da sosis. Ya ben ne nasıl yani tek kaş mantı simit mi atayım sana? Sanki simit ye ya.
Şimdi aşkım bu sosis istemiyor. Onun dışında her şeyi koyacaksın.
Hayır canım, ne alaka? Yarı sucuklu diyor. Az önceki de öyle yazmıştı ama peynir koymadı diye sinirlenmişti.
Tamam sucuk koy şimdi de. Yarısı sucuklu, yarısı peynirli.
Bence sosis de istiyor.
Hayır istemiyor sosis.
Bence istiyor.
Ya istemiyor sosis, belirtmemiş.
Arkadaşlar çok böyle düzensiz bir pizza değil mi? İki kere fırından geçir diyor beyefendi.
Vallahi hiç güzel görünmüyor pizzaların.
Birazcık da özen vermemiz gerekiyor değil mi?
Evet de elektrik yok ya. Bir kere geçir ver.
Beyefendi ne isterse öyle. Bir daha geçireyim mi arkadaşlar? Allah aşkına geçireceğim. Çok sinirlendim.
Yanar.
Yanmaz herhalde ya. Ananı satayım. Ay şu bu şekil ne?
Aşkım yaktın Allah çarpsın. Bir de sosis de koydun. Adam bize demediğini bırakmıyor.
<laughs> Çok da düzensiz kestim. Beyefendi birazcık e, fırınımızın derecesi yüksek olduğu için kusura bakmayın. Bir daha bekleriz.
Lan bu da mı para vermedi?
Verdi verdi ya. Evet, dördüncü gün bitti arkadaşlar. Para iadesi eksi on. Kullanılmadı. Karımız eksi on beş. Zarardayız. Vallahi zarardayız.
Sen böyle malzeme koymaya devam edersen zaten biz hiç kâra geçemeyeceğiz.
Sosis asistanı tut. Tutalım ulan beş yüz lira anasını satayım. Yetersiz fon mu ne alaka? Aa, kırk yedi dolarımız var bizim. Müşteri gelme oranını arttırır. Bunu alalım ama. Dükkanımıza biraz masa ekleyelim.
Başka da bir şey alamazsın buradan.
Pizzayı otomatik falan. Arkadaşlar bu oyun iyiymiş lan. Biz niye buna devam etmemişiz? Yine bir haber.
Deden istemedi.
Herkes en başta hamurun var olduğunu bilir ama ardından ya ne anlatıyorsun oğlum? Ülkemizde o kadar sıkıntılar var. Konumuz pizza mı? Diyor ki evsizlik revaçta, sebebi ise insanların bütün varlıklarını satıp hayatlarını pizzaya adamaları. Sponsorumuz Enes'in sandalyeleri bin dokuz yüz doksan beşte ve arkanızda tam de.
Pizzalı sandalye, pizzalı ev, pizzalı araba. Aa, masalarımız güzel. Selam kanka, bugünün pizzası sosisli ve sucuklu. E bir de ikiye dilimle. Tamam ayı olayı. Hemen dilimliyorum.
Nereden kankası oluyorsun sen bu zurtonun?
Ey çocuğum bırak müşteri nasıl konuşuyorsa konuşsun. Veli nimetimiz ya.
Yalnız bu oyun o kadar yüceltmiş ki pizzayı arkadaşlar. Pizzalı sandalye falan. İtalya'da mıyız biz? Neredeyiz?
Bak ne kadar düzenli yapıyorum görüyor musun?
Bugün iyi ilerliyorsun ama çok bol koyma aşkım. İkiye bölüp gönder. Yeter.
Haydi fırınımıza geçsin.
O araya koyduğum bir tane ne sucukların arasına?
Benim gönlümden koptu o ya. İkiye böl dedi değil mi eşşoğlu beş kulak?
Aynen öyle. Gönder, bu iyi bir puan verecek bize. Çok güzel oldu.
Sanki Adana dürüm yürü. Eforun içi yıldızlı peki. Diğer her şey fazla. Ne diyorsun oğlum ya? Allah Allah. Vallahi benim midemi bulandırıyor bu oyun bu hareketleri. Bir oyun gününde pizza çöpü atma. Ben normalde atmam da arkadaşlar müşteriler atıyor işte. üç elmas daha dızladık. Bir sosisli sucuklu dört kere yarısından kes, çok pişmiş olursa sevinirim.
Yani sucukluyla sosisli yapacaksın. Peynir koymayacaksın. Dörde böleceksin. Makineden iki kere geçireceksin.
Ayşe'cim ama bence peynir koymamız lazım.
Koymayacaksın aşkım. Belirtmediği için.
Tamam bir Ayşe Reis'i dinleyelim arkadaşlar. Bakalım harbiden aklıma.
Tamam, yarısına sosis koy.
Ama belirtmesine gerek yok işte. Peynirler pizzada olması lazım.
Tamam, deneyelim. Deneyelim.
Tamam geçirdim. Dört kere yarısından kes diyor.
Yani ikiye bölüp böldükten sonra da bir tarafı dörde bir tarafı dörde. Yani sekiz parça olacak.
Saçmalama be reis. Çok pişmiş olursa sevinirim diyor. Bir daha mı pişirsek acaba?
Hayır hayır yanınca... Ay ama bak şimdi beğenmezse bundan beğenmeyecek.
Ayşe çok pişmiş diyor.
Yanacak.
Ben ne yapayım?
Aşkım yanmış demedi ama sana adam. Görünmüyor pizza.
Ya ama çok pişmiş diyor.
Ya ne yapıyorsun? Abicim bu adam beğenmeyecek. Çöpe atacak bunu şimdi.
Beğenir beğenir. Bak. Çok pişmiş değil mi arkadaşlar bu şimdi?
Ha bir daha sok o zaman. Hadi bir, bir kere daha sok.
Ya bence çok pişmişse sokacağız mecbur yani.
Arkadaşlar adam pizza değil kömür almaya geldi sanırım.
E, bu kadar da çok pişmiş olmaması lazımdı ama neyse. Ne diyor? Yarısından kes dedi değil mi? Kestik. Bir daha kestik. Bir daha kestik. Bir daha kestik.
Görünmüyor ki.
Tamamdır. Böyle verelim bakalım beğenecek mi?
Bayılacak.
Bu pizza benim gül... Para iadesi verdi. Boşu boşuna uğraştık bununla.
Uğraştık derken neyle uğraştın? Adama kömür gibi bir şey verdin.
Selam evlat, oğlum Benjamin bana dükkanınızdan bahsetti. Şahsen pizzaya bayılırım. Dayı emin misin bizden bahsettiğinde, başka pizzacı olmasın? Benim adım Jameson ama herkes bana Cami der. Hey Cami, ne haber adamım? Sanırım bugün bir peynirli pizza yiyeceğim ama yarısına biraz sosis ilavesi isteyeceğim. O dilimleri de yarın kahvaltıya saklayacağım. Ya bana ne zaman yersen ye de inşallah doğru yapabiliriz.
Full peynirli yapıyorsun, yarısına sosis koyuyorsun.
Tamam. Bakın arkadaşlar bol bol bizim kadar bol kepçe bir pizzacı var mıdır bu dünyada?
Aynen böyle.
Hatta ben bir hızlandırma satın alıyorum. Çok iyi, çok iyi. Şimdi tam ortasından keseceğim. Bunu da beğenmezse bu işte bir bit yeneği vardır kardeşim. Yani bizde sorun yok.
Beğenecek.
Al.
Pizza lezzeti buna çok... Aa, bir dolar para verdi şu. Değmez ki yani bu işi yapmamıza. Hey lütfen biraz daha alabilir. Al işte bizden önce evsiz pizza alır. Tamam al yeğenim.
Ne olursa diyor lan. Üzüldüm.
Bari arkadaşlar buna öyle bir pizza hazırlayalım ki malzemeden kısmadan böyle ağzına kadar dolduralım anasını satayım. Ne var ne yok reis.
Malzemeden görünmesin aşkım. Duası yeter.
Ay para bitiyormuş lan, her malzeme bastığımızda para bitiyor.
Naneyi yedik bitti ki.
Para ev, e şu eksilere kadar inebiliyoruz.
İn lan in, battı balık <laughs> gider.
Bizden var ya pizzacı mizzacı olmaz arkadaşlar. Ben olmadı oyunda biraz para satın alırım ya. Al. Teşekkür edersin tabi anasını. Ömrü hayatında görmedin eti şeyi gördün. Peyniri gördün. Bence toplam karımız eksi yirmi. Neyse sıkıntı yok. Eksi yirmi dolar da iyidir arkadaşlar. En azından insanlığa faydamız dokundu. Yeni güne başlayacaktık. Yeteri kadar fonu yok. İflası çekti. Beşinci günden geri başlamak ister misin? Mecbur başlayacağız arkadaşlar. Ne yapalım?
Nasıl yani? Biz şu an iflas mı ettik aşkım?
İflas ettik. Sosisli milföy böreğini hiç duydum mu? Duymadım. Ondan istiyorum ama pizza tarzında. Yani ben bunu siparişini nasıl hazırlayayım? Biz fırın mıyız oğlum? Börekçi miyiz? Biz pizzacıyız. Ne?
Tamam ben yapacağım aşkım. Rahat ol.
Genellikle hamura sarılmış bir sosisli sandviç, yani bütün domuz malzemelerini düz ekmeğe koy. Oğlum domuz eti har- haram da yani bunlara haram helal önemli değil ki arkadaşlar. Sadece sucuk ve sosis istiyor reis.
Düz hamura koy aşkım. Sucuk, sosis, salça koyma.
Böyle mi yani benim anladığım?
Aynen birazcık da sosis yeter. Zaten eksideyiz, yeter.
Bence de yeter anasını satayım. Yolla gitsin ya.
Bunu sarıp yiyecekmiş.
Sandviç yap. İkiye katla ye.
Kesme kesme, bırak o keser.
Ya şu keselim, o kadar da değil ya. İnşallah beğenirsin dostum. Onayladım diyor da sıfır otuz altı verdi. Vermese daha iyi.
Aşkım bu işte hiç para yok. Biz demek ki bu oyuna bu yüzden devam etmek.
İki pizza, ikisi de sosisli. Şimdi bak sosisli diyor reis. Biz buna salça koyacak mıyız? Peynir koyacak mıyız? Ne yapacağız?
Aşkım bunu da koymuyor. Hayır koymuyorsun, koymuyorsun. Beni dinle.
Allah Allah. Hayır saçmalık, böyle pizza olmaz ki.
Tamam sosis de yeter. Yeter. Abicim olur, onlar ondan anlıyorlar. Yolla. Bunu da sadece sucuklu yap. Koyma salça diyorum.
Hayır bu da sosisli. İkisi de sosisli diyor.
Tamam onu da su. Tamam yetti yetti. Oğlum para bitti gene.
Bence de yetti. Tamam tamam. Bunun biz niye bu tarafına sosis koymadık? Ya benim kafam çok karıştı.
Salçayı da dolduruyorsun anasını satayım. Para gene otuz sekiz oldu. Ortaya bir tanecik koysana bir kaşık.
Yolluyorum aşkım. Salça da mı paralı?
Paralı, hepsi paralı. Bundan sonra az malzeme.
Cidden anca bu kadar mı diğer şey? Eksi on sekiz gitti. Eksi on sekiz, sen dalga mı geçiyorsun? Peynir işte koymamız gerekiyordu ya.
Abi şaka mı?
Ya ben anlamadım. Bir peynirli bir sosisli diyor şimdi.
İki tane istiyor.
Yani böyle istiyordur arkadaşlar. Bence bir tane reis.
Aşkım bence sen var ya pizzacılıktan anlamıyorsun.
Daha yeni öğrendik, sağ ol.
<laughs>
Yani bizim zamanında bu oyunu niye bıraktığımız belli oldu arkadaşlar. Anlamadığımız işi yapmayacağız kardeşim. Bak yine batacağız.
Sen dönercilikten devam ki.
Hayret, beğendi lan.
Bu adam hep beğeniyor zaten. Bir bu beğeniyor.
Bu kim? Sucuk iyi güzel de sosis daha iyi. İki dilim yarısından iki, iki kere fırınla.
Ne diyorsun amca ya? Doğru düzgün anlatın ya şu pizzaları.
Vallahi bunları çevirmene bozuk anasını satayım. Ben ne yapacağım biliyor musun? Yarısına sosis koyacağım. Yarısına sucuk koyacağım.
İki pizza istemedi mi?
Hayır, iki kere fırınla dedi. Lan malzemeyi de bol koyuyoruz.
Tamam o zaman.
Dışarıda hiçbir pizzacı böyle malzeme koymaz arkadaşlar. Yanlış anlamayın beni sakın.
Zaten o yüzden kaybediyorsun. Koysana ortaya bir tane sucuk ver, nasıl beğeniyor bak.
Bir dahakine öyle yapacağım zaten. Yeter. İki kere fırından da geçirdik. Şu an hiçbir hatanın olmaması lazım. Çok simetrik bir şekilde de böldüm. Al bakalım dostum. Yanlış sucuklu olmalı, olmamalıydı. Evsiz gel ya.
Sucuk demedi mi?
Vallahi ben dükkanın anahtarını sana veriyorum. Evsiz al. Senin olsun. İşlet, istediği kadar ye. Hayır demek de istemiyorum ya. Al şu. Ben ne yapacağım biliyor musun? Çok sinirlendim.
Yaptığın en bol malzemeli pizzayı yap.
Ha öyle yapacağım zaten. Başlarım böyle oyunu arkadaşlar ya.
Doldur para bitene kadar.
Vallahi başlarım ha.
Sucuktan görünmesin yavrum.
Ben bu oyunu daha da oynamam arkadaşlar. Eğer çok ısrar edersiniz, çok böyle istek gelirse, bak eksilere kadar yine indik. İflas bayrağını çektik.
Koy koy sucuk da koy. Bir daha peynir koy. Ben de sinirlendim. Bu nasıl iş lan, hiç beğenmiyorlar. Paramız hiç artmıyor.
Her yerini dolduracağım, her yerini.
Şuraya bir sucuk koymak bile bizden daha çok para götürüyor. Verdikleri bir dolar. Bir sucuk koymak zaten bir dolar. Çok muazzam oldu. Peynir de atarsın üstüne, öf. Evsiz şu an sana var ya hatim indirir.
Vallahi o diğer eşşoğlu eşeklere küfrünü hakaretini yiyeceğimize evsizin hayır duasını alalım daha iyi.
Üstüne biraz da peynir koysam bunun muhteşem olur. Aşkım baş harfini yap.
Konulmuyor ki.
G harfi yap.
Eksi altmış üç dolar.
Ama görüp görebileceğiniz en bol malzemeli pizzayı yap.
Yani buraya ismimin baş harfini de koyuyorum.
Dükkanı da kapatıyoruz.
Aynen öyle. Kepengi de indiriyoruz arkadaşlar. G A yapabilir miyim?
Yapma aşkım, boş ver. <laughs> Muazzam. Kassa mısın be?
Al. G A. Bol bol ye. Bir kere daha fırından geçirir mi? Anca pişer.
Yakmadan ver aşkım. O kadar güzel yaptın.
Tam yakmadan bir tur daha geçirelim arkadaşlar.
Ama keserken sakın bizi ortadan bölme.
Bence ben kesmeyeyim, böyle veririm.
Ver.
Alsın kendisi kessin. Al canım benim. Kendine çok iyi bak. Teşekkür ederim. Yüzü nasıl güldü. Neyse arkadaşlar. Valla bir oyunun daha sonuna geldik. İki kere iflas bayrağını çektik, battık. Ha, oyunu beğendiyseniz eğer ki ben bu oyunda satın alım yaparım. Devamını çekeriz. Yani burada da gelişiriz. Ama beğenmediyseniz zaten yorumlara yazarsınız. Abi bir daha çekme, bu oyun size göre değil. Biz de başka oyunlara yöneliriz.
Bu arada bizden dükkanı satın almak isteyen varsa da yorumlara yazsın, ona devredelim. Biz de bu oyundan kurtulalım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz.